Şiirden Şarkıya. Hazırlayan ve sunan Buse Arda.
Güzel Türkiye'min güzel insanlarına hepinize kucak dolusu selamlar, sevgiler. 104.2 Radyo Başkent'ten Şiirden Şarkıya programında ben mikrofon başında Buse Ardan, teknik masada Esra Çalışkan. Program boyunca bizlere duygu ve düşüncelerinizi iletmek isterseniz Instagram hesabımız Radyo Başkent adresimizden ulaşabilirsiniz. Bu haftaki programımızda ünlü ressam, yazar ve şairi konuk edeceğiz. Bedri Rahmi Eyüpoğlu. Eyüpoğlu 1911 yılında Giresun Görele'de dünyaya gelir. Çocukluğu Anadolu'nun değişik yerlerinde geçen Bedri Rahmi Eyüpoğlu, 1929'da İstanbul Güzel Sanatlar Akademisi'ne girer ve ünlü ressam İbrahim Çallı'nın öğrencisi olur. Resim ve heykele olan ilgisi aynı zamanda edebiyat üzerine sürmektedir. Eyüpoğlu 1931'de Fransa'ya gider ve 1934'de yurda döndükten sonra Yeni Adam dergisinde ressam olarak çalışmaya başlar. Güzel Sanatlar Akademisi'nin 1936 yılında diploma yarışmasında Hamam adlı çalışmasıyla birinci olarak diplomasını alır. Bu başarısının hemen bir yıl sonra asistan olarak başladığı Güzel Sanatlar Akademisi'nde yaşamı boyunca ders vermiştir. Sonrasını anlatmadan önce güzel bir müzik arası verelim. Şairimiz Eyüpoğlu'nun Yiğidim Aslanım şiirini Zülfü Livaneli'nin eşsiz yorumuyla dinleyelim.
Şu sılanın ufak tefek yolları, ağrıdan sızıdan tutmaz elleri. Tepeden tırnağa şiir gülleri, yiğidim aslanım burada yatıyor.
Bugün efkarlıyım, açmasın güller. Yiğidimden kara haber verirler. Demirden döşeği, taştan sedirler. Yiğidim aslanım burada yatıyor. Ne bir haram yedi, ne cana kıyı. Ekmek kadar temiz, su gibi ayrı. Hiç kimse duymadan hükümler giydi. Yiğidim aslanım burada yatıyor. Hiç kimse duymadan hükümler giydi. Yiğidim aslanım burada yatıyor.
Efendim, bu güzel şarkının ardından bir kez daha hatırlatalım. 104.2 Radyo Başkent'i dinlemektesiniz. Ben programcınız Buse Arda. Şiirden Şarkıya programımızda Bedri Rahmi Eyüpoğlu'nu anlatmaya devam ediyoruz. Ressam yönü de olan Eyüpoğlu, el baskı, yazmacılık, gravür, seramik, heykel, vitray, hat gibi birçok formlarda eser üretmiştir. Aynı zamanda geleneksel süsleme ve halk el sanatlarında seçtiği motifleri yapıtlarında Batı'nın teknikleriyle birleştirmiştir. Eyüpoğlu'nun birçok eseri yurt içi ve yurt dışında ödüle layık görülür. Bunların bazıları Ortaköy, Lido Yüzme Havuzu için yaptığı duvar resimleri, Ankara Büyük Tiyatrosu'nun girişinde kız kaçırmalı konulu fresk, Paris'te NATO merkezine hazırladığı 50 metrelik bir panodur. Evet, şimdi de ikinci sırada yer alan şarkımız Sitem. Sözleri Bedri Rahmi Eyüpoğlu'na ait olan bu şarkıyı muhteşem yorumuyla Erol Evgin'den dinliyoruz.
Önde zeytin ağaçları, arkasında yar. Önde zeytin ağaçları, arkasında yar. Sene 946, mevsim sonbahar, mevsim sonbahar.
Mevsim sonbahar.
Yar yar, seni kara saplı bıçak gibi sineme sapladılar. Yar yar, seni kara saplı bıçak gibi sineme sapladılar. Ah, değirmen misali döner başım, sevda değil bu bir hışım. Gel gör beni darmadağın, tel tel çözülüp kalmışım. Değirmen misali döner başım, sevda değil bu bir hışım. Gel gör beni darmadağın, tel tel çözülüp kalmışım. Önde zeytin ağaçları, dalları neyleyim? Önde zeytin ağaçları, dalları neyleyim? Yar yoluna dökülmedik, dillerin eyleyim, dillerin eyleyim.
Dillerin eyleyim.
Yar yar, seni kara saplı bıçak gibi sineme sapladılar. Yar yar, seni kara saplı bıçak gibi sineme sapladılar. Ah, değirmen misali döner başım, sevda değil bu bir hışım. Gel gör beni darmadağın, tel tel çözülüp kalmışım. Değirmen misali döner başım, sevda değil bu bir hışım. Gel gör beni darmadağın, tel tel çözülüp kalmışım. Önde zeytin ağaçları, arkasında yar. Canımın çekirdeğinde diken, gözümün bebeğinde sitem var. Yar yar, canımın çekirdeğinde diken, gözümün bebeğinde sitem var. Yar yar, canımın çekirdeğinde diken, gözümün bebeğinde sitem var.
Bu güzel şarkının ardından kaldığımız yerden devam ediyoruz. Eyüpoğlu 1941'de ilk şiir kitabı Yaradan'a Mektupları yayımladı. Şiir yazmayı hiç bırakmayan Bedri Rahmi Eyüpoğlu 1948 yılının Ağustos ayında ikinci şiir kitabı olan Karadut'u yayımladı. Karadut ki ne Karadut? Hiç hikayesini duydunuz mu? Eyüpoğlu Güzel Sanatlar Akademisi heykel bölümünde asistanlığını sürdürürken Mari Gerekmezyan adında bir misafir öğrenci okula gelir. Son derece yetenekli genç bir kadın olan Mari Gerekmezyan burada Eyüpoğlu'yla tanışır. İşte burada tanıştı bu ünlü aşk hikayesinin kahramanları. Bedri Rahmi Mari'ye ölesiye aşık olur ki ve fakat sonrasında Eren Hanım'la evlenir. Çünkü bir rivayete göre Mari'nin ailesi bu aşka karşıdır ve Mari'ye Eyüpoğlu'ndan uzak tutmak için evlendirmeye bile kalkışmışlardır. Bütün engellemelere rağmen aralarında duygusal bağ kopmamış, Mari, Bedri Rahmi Eyüpoğlu'nun bir büstünü yapmış. Eyüpoğlu ise onun aşkını şiirlerle, tablolarla karşılık vermiştir. Derken 1946 yılında bu aşka son verecek o kötü gelişme yaşandı. Mari tüberküloz hastalığına yakalanmıştı. İyileşebilmesi içinse antibiyotik kullanması gerekiyordu. Fakat o yıllar savaş sonrası olduğu için ve bu ilaçları almak neredeyse imkansızdı. Eyüpoğlu bu aşkı Mari'ye bu ilaçları alabilmek için tablolarını çok yüksek fiyatlara satar. Ancak bu çabaların hiçbiri Mari'yi kurtarmaya yetmedi. Aynı yıl içinde Marie Gerekmezyan yatmakta olduğu İstanbul Alman Hastanesi'nde hayatını kaybetti. Bedri Rahmi Eyüpoğlu kahrolmuştu. Sonrasında onu toparlayan ve hayata döndüren eşi Eren Hanım olmuştu. Eren Eyüpoğlu eşini hayata döndürmek için çok çabaladı ve sonunda da başardı. İşte değerli dinleyenler, o meşhur Karadut şiirinin hazin hikayesi böyle.
Kara dutum, çatal karam, çingenem. Nar tanem, nur tanem, bir tanem. Ağaç isem dalımsın, salkım saçak. Petek isem balımsın, avulum. Günahımsın, vebalimsin. Dili mercan, dizi mercan, dişi mercan. Yoluna bir can koyduğum, gökte ararken yerde bulduğum. Kara dutum, çatal karam, çingenem. Daha nem olacaktın bir tanem, gülen ayvam, ağlayanlarımsın, kadınım, kısrağım, karımsın, karımsın. Sigara paketlerine resmini çizdiğim, körpe fidanlara adını yazdığım karam, karam. Kaşı karam, gözü karam, bahtı karam. Sıla kokar, arzu tüter, ılgıt ılgıt, buram buram. Ben beyzade, kişizade, her türlü dertten topyekûn azade. Hani şu ekmeği elden suyu gölden, durup dururken yorulan, kibrit çöpü gibi kırılan, yalnız sanat çıkmazlarında başını kaşıyan, artık otlar, göstermelik atlar gibi bedava yaşayan. Sen benim mihnet içinde yanmış, kavrulmuşum, netmiş, neylemiş, ne olmuşum. Cömert tırmaklar gibi gürül gürül, bahtın karışmış bahtıma çok şükür. Yunmuş, yıkanmış, adam olmuşum. Karam, karam, kaşı karam, gözü karam, bahtı karam. Sensiz bana canım dünya haram olsun, haram olsun, haram.
Kara dutum çatal karam çingenem vay. Nar tanem nur tanem bir tanem vay. Kara dutum çatal karam çingenem vay. Nar tanem nur tanem bir tanem vay. Ağaç isem dalımsın salkım saçak. Petek isem balımsın ağulum. Günahımsın vebalimsin günahımsın. Günahımsın vebalimsin günahımsın. Dilim ercan, dişim ercan. Dilim ercan, dizim ercan, dişim ercan. Yoluna can koydum, canım koydum. Gökte ararken yerde buldum. Kara dutum, çatal karam, çingenem. Karam, kaşı karam, kaşı karam, gözü karam, bahtı karam. Karam, sıla kokar, sıla kokar, arzu tüter ılgıt ılgıt. Karam, buram buram, karam, kaşı karam, kaşı karam, gözü karam, bahtı karam. Karam, sıla kokar, sıla kokar, arzu tüter ılgıt ılgıt. Karam, buram buram. Daha nem olacaktın bir tanem vay. Gülen hayvan ağlayan narımsın. Daha nem olacaktın bir tanem vay. Gülen hayvan ağlayan narımsın. Ağaç isem dalımsın, salkım saçak. Petek isem balımsın ağulum. Günahımsın vebalimsin günahımsın. Günahımsın vebalimsin günahımsın. Dilim ercan, dişim ercan. Dilim ercan, dizim ercan, dişim ercan. Yoluna can koydum, canım koydum. Gökte ararken yerde buldum. Kara dutum, çatal karam, çingenem. Karam, kaşı karam.
Karam, sıla kokar. Karam, buram buram, karam, kaşı karam, kaşı karam, gözü karam, bahtı karam, karam, sıla kokar, sıla kokar, arzu tüter ılgıt ılgıt, karam, buram buram, karam, buram buram.
Efendim, programımızı sonlandırmadan önce elbette Bedri Rahmi Eyüpoğlu'nun şiir kitapları bu kadar sınırlı değil. Bunların dışında aralarında Tuz, Üçü Birden, Yaşadım gibi ünlü şiir kitaplarıyla beraber 9 şiir kitabı vardır. Maalesef Eyüpoğlu 1975 tarihinde yakalandığı pankreas kanseri sonucu hayatına gözlerini yumdu. Şiirden Şarkıya programın bu haftada sonuna gelmiş bulunmaktayız. 104.2 Radyo Başkent olarak unutulmaz şiirlere ve eserlere imza atan usta şair, ressam Bedri Rahmi Eyüpoğlu'nu saygı ve minnetle anıyoruz. Programcınız ben Buse Arda. Teknik Masa'da Esra Çalışkan. Haftaya yine aynı gün ve aynı saatte tekrar görüşünceye dek şiirle kalın, şarkıyla kalın, hoşça kalın.
Şiirden Şarkıya. Hazırlayan ve sunan Buse Arda.